Bunu birinin konuşması gerekiyor. Ee, ve evet, konumuz Türkiye'de genç olmak. Niye bu konuyla başladın diye sormazdan önce şunu bilin ki herkes bu ülkede genç olmanın çok kolay olduğunu söylüyor. Sizlerin ve benim bildiğim üzere hiç de öyle kolay değil. Ne TikTok videoları gibi eğlenceli ne de televizyon dizilerindeki gibi renkli değil maalesef. Gerçekte yorucu, yıpratıcı ve çoğu zaman umutsuz hissettiren bir şey. Her şey biz daha ilkokuldayken başlıyor. Test kitapları olsun, özel dersler olsun, kurslar falan. Daha çocuk yaşımızdayken sınav sisteminin içine atılıyoruz. Hatta bu durumda daha sen bile ne istediğini anlayamadan sürekli bir yarış, bir kapışma halindesindir. Kendi kafanda şunu illa demişsindir. Çünkü ben de zamanında çok dedim. Kazanman lazım. Kaybedersen hayatın kayar diye. Ama o yaşlarda anlayamıyoruz ki kazansak da hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü üniversiteye girmek artık bir zafer değil. Belki bir zamanlar öyleydi ama şimdi üniversiteye giriyorsun, mezun oluyorsun ve sonra evet, tahmin ettiğin gibi hiçbir şey. Diploman var ama iş yok. Yetkinliğin var ama torpilin yok. E yok da yok abi. C V hazırlıyorsun, deneyim diyorlar ama kimse deneyim kazandırmıyor maalesef. Ve sen de mezun olan binlerce gencin arasında öylece kayboluyorsun. Ha iş bulsan, tabii ki bulabilirsen, ya asgari ücrete razı oluyorsun ya da alanınla ilgisi olmayan bir işte çalışmak zorunda kalıyorsun. Senin hayalin akademik kariyerken gerçeğin bir call center masasında geçiyor. Çünkü sistem bunu dayatıyor. Bir yandan ekonomi zaten canımızı okuyorken bir yandan da telefoncu amcalar bir şey demeden yok senin kullandığın telefon iPhone, benimki tuşlu deyip her şeye merceğin ters tarafından bakarak can sıkmaya devam ediyor. Ailen seni okutmak için onca borca giriyor, sen de okurken çalışmak zorunda kalıyorsun. Bir kafede garsonluk yaparken gece sınava hazırlanıyorsun. Ama sonunda aldığın maaş bir ay geçinmeye yetmiyor. Kira, fatura ve yemek derken her şeyin fiyatı uçtu gitti. Kendine yeni bir hayat kurmak falan zaten hayal oldu artık günümüz gençleri için. Çoğu artık evlenmeyi, çocuk sahibi olmayı bile düşünmüyor artık. Çünkü gelecekle ilgili bir plan yapmak bu şartlarda neredeyse imkansız hale geldi. Ve artık bu döngüden çıkmak isteyen gençlerin tek yönü kalmış gibi, o da tabii ki yurt dışı. Bu günümüzde neredeyse herkesin dilinde olan bir konu. Buradan gitmek, bu ülkeden kaçmak, böyle bir yerde kalmamak, Kanada'ya, Almanya'ya, Hollanda'ya gitmek ve kimisi yüksek lisans bahanesiyle gitmek istiyor, kimisi işçi vizesiyle. Çünkü burada kalmak bir tür hardcore sabır testine dönüşmüş durumda ve artık birçok genç o sabrı göstermek dahi istemiyor. Çoğu kişi hala gençleri nankör olmakla suçluyor. Sizi zamanınızda bizim elimizde telefon mu vardı diyorlar. Ama anlamadıkları şey şu. Meselenin telefonla alakası bile yok. Mesele umut. Mesele durumumuz. Mesele bu ülkede hayal kurmanın neredeyse lüks hale gelmiş olması. Bazen hiçbir şey yapmak istemiyorsundur ya da bazen sadece odanda oturup tavana bakıyorsundur ve kimse seni anlamıyordur. Ama bu durumu sadece sen biliyorsun. Emin ol, bu his sadece sende değil. Herkes aynı şeyi yaşıyor ama kimse yüksek sesle söylemiyor. Aile psikolojisi, korkular ve bu konuda birlik olamamak yüzünden her genç sadece susup oturmayı seçiyor. Şunu da bir açıklık getireyim ki sonra telefoncu amcaların gazabına uğramayın.
Kesinlikle bu bir şikayet videosu değildir. Bu sadece gerçeklerle yaşayan ülkemizdeki gençlerin durumu. Çünkü bazen motivasyon değil, sadece birinin "Evet ya, durum gerçekten böyle" demesi yeterli. En azından bu yükü tek başına taşımadığını bilmek. Türkiye'de genç olmak hiç de öyle dışarıdan göründüğü gibi kolay değil. Her şey üzerine geliyor gibi ve hatta bazen, ki çoğu zaman, gerçekten gidip bir daha dönmemek istiyorsun. Çünkü burada kalmak, geleceğini riske atmakla yanaşı bugününü bile mahvedecekmiş gibi hissettiriyor. İşte bu kadar. Gerçek bu. Eğer bu anlattıklarım sana da tanıdık geliyorsa yorum yazmana bile gerek yok. Zaten gözlerinden belli kardeşim. Ama istersen abone olabilirsin. Çünkü burada yalan yok. Allah'a emanet ol. Ve emin ol, bugünler de geçecek. Sadece sabırlı ol. En iyileri hep seninle olsun.